Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz ıspanaklı gözleme. Tavada yapacağım ben. Siz saçta da yapabilirsiniz, tavada da yapabilirsiniz. Evet, şimdi malzemeleri geçelim. Ben yarım kilo un kullandım. Bir yemek kaşığı kuru maya, birer tatlı kaşığı tuz ve şeker kullandım. iki su bardağı ılık su kullandım. Sizin ununuza göre değişebilir su miktarı. Undan una değişiyor çünkü. Hamuru böyle güzelce yoğuralım. Arada suyunu kontrol edelim. Yoğrulan hamurumuzu yarım saat üzerini kapatıp dinlendireceğiz. Sonra beze haline getireceğiz. Beze haline getirdim yarım saat dinlendikten sonra. Ben içini de hazırladım. Yarım kilo ıspanak kullandım. üç yemek kaşığı lor veya peynir, siz bilirsiniz. bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. Tuz, pul biber. Yarım çay bardağı da zeytinyağı kullandım. Siz zevkinize göre kullanabilirsiniz. Zeytinyağı miktarını arttırabilirsiniz. İyice karıştıralım. İlk önce ben merdane ile açıyorum, daha kolay olsun diye oklavayla açması. Evet, ince açtığımız hamurun üzerine yeteri kadar iç harcından ekliyoruz. Bir tarafını ekleyip bir tarafını eklemiyoruz. Sonra üzerine birleştireceğiz. Kenarlarını bu şekilde kapatalım. Isınmış tavaya alıyoruz. Kontrollü bir şekilde iki tarafını pişiriyoruz. Her tarafı pişince arka yüzünü çeviriyoruz. Sürekli bakarak pişirelim. Yanabilir çünkü. Evet, ben sizi sıkmak istemedim. Kendim yaptım. Sonrasında buraya çektim. Gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor. Yumuşak olmasını istemiyorsanız hiç maya koymadan yapabilirsiniz. Ben yumuşak seviyorum. Evet, şimdi tadım yapacağız. Sıcak sıcak yanında bir çayla çok güzel olacağına inanıyorum. Siz de yapıp denerseniz çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.